Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bayağıdır böyle beklediğiniz videolar vardı biliyorum. Bugün böyle kısa bir video çekmek istedim ve D'nin yazımını sizinle birlikte tekrar etmek istedim. Şimdi eğer hazırsanız not defterlerimizi hemen alalım. Ve benim önemli dediğim böyle küçük kısımları yazmanızı isteyeceğim. Zaten sadece D'nin yazımını tekrar edeceğiz. Videoları parça parça çekeceğim çünkü çok uzun oluyor öteki türlü. Sizler de hazırsanız o zaman başlayabiliriz. Arkadaşlar, dilimizde D'nin yazımı ile ilgili iki tane farklı görev bulunmaktadır. Bunlardan birincisi bulunma haleki olan D'da, ikincisi bağlaç olan D'da. Bulunma haleki olan D'da görevi şu şekilde açıklayabiliriz. İsme gelerek ona bulunma anlamı katar. Bakın buranın altını çizmek lazım. Siz defterinize yazıyorsanız bunu da lütfen not alın. Bulunma anlamı katmasını şöyle açıklayabiliriz. Eğer ki bir kişinin nerede veya kimde olduğunu, bir eşyanın nerede ve kimde olduğunu, bir nesne olabilir bu. Herhangi bir varlığın nerede olduğunu, nerede bulunduğunu ifade eden bir sözcük varsa orada bulunma hal eki kullanılmak zorundadır arkadaşlar. Kendisinden önceki sözcükle bitişik yazılır ve cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulur ifadesini şöyle açıklamıştım size aklımızda kalması için. Organlarımızı düşünün. Parmaklarımızı, ellerimizi, işte gözlerimizi, burnumuzu, bunlara ihtiyaç duyuyorsak, bunlar bizim birer parçamızsa o zaman D-da bulunma hal eki cümle içerisinde bir parça niteliğinde, olması gereken bir parça niteliğinde düşünülmektedir. Annem sobada kestane pişirdi. Bu cümleye dikkatle bakmanızı istiyorum. İlk sormamız gereken soru şu. Annem nerede kestane pişirdi? Sobada. Nerede sorusunun cevabını aldım mı? Evet. Demek ki bu bulunma hali eki. Çünkü kestanenin nerede bulunduğunu da ifade ediyor. İkinci değerlendirmeye geçiyorum. Kendisinden önce bitişik yazılmış mı? Evet, yazılmış. Ama bazen sorularda ayrı bir şekilde yazılıp bilgimizi sınayabilir. O yüzden diğer özellikle değerlendiriyoruz. Cümleden çıkarıldığında anlam bozuluyor mu bakacağım. Kapattım DDA'yı. Sınıfta ne demiştim size? Elinizle, parmaklarınızla kapatın DDA'yı ve o şekilde okuyun cümleyi. Kapattım. Annem soba kestane pişirdi. Buradaki DDA cümleden çıkarıldığında anlam tamamen bozuluyor. Dolayısıyla ben bu DDA ekini cümleden çıkaramam. Bu ek görevindedir arkadaşlar.
DDA ile ilgili hemen not kısmında önemli bir özelliğimiz var. DDA kendisinden önceki sözcükle bitişik yazıldığı için kendisinden önceki sözcüğe benzeyebilir. T, T göreviyle karşımıza çıkabilir. Şöyle söyleyebiliriz. Sokakta insanlar bulunuyor. Nerede insanlar bulunuyor? Sokakta. Neden? Çünkü T, T'dan önceki ses K sesi. Ünsüz benzeşmesine uğrayabilecek bir ses olduğu için bunu T, T şekliyle yazabilirim. Gelelim bağlaç olan DDA'ya. Arkadaşlar bağlaçlar her zaman ayrı yazılır. Önce bu özellikle başlamak istedim. Bu DDA olabilir, bu ki olabilir. Fark etmez. Her zaman ayrı yazılmalıdır. Görevi sözcükleri veya cümleleri birbirine bağlamak. Aslında bunu bir bağlaç olan ki ya da bağlaç olan DDA'yı kullanmadan noktalama işaretleriyle de yapabilirim. Ama kişinin kullanım tarzına bağlı da değişebilir. Bağlaçları da kullanabilir, mümkün. Cümleden çıkardığımız zaman DDA'yı kesinlikle anlam bozulmamalı arkadaşlar. Bu bizim en önemli ölçütümüz bulmak adına. Geldim örneğime. Örnekte şöyle söylemiş. Evi de bahçeyi de güzelce temizledik. Her iki D'yi kapatıyorum elimle. Evi, virgül, bahçeyi güzelce temizledik. Bakın DDA'yı çıkardığımda buradaki anlam bozulmuyor. O zaman şöyle bir soru gelebilir. Sizlerden gelmesi gerekir. Öğretmenim, eğer ki anlam bozulmuyorsa buradaki DDA'yı neden kullanıyorum? Arkadaşlar gizli bir anlam içerebilir. Mesela Ali de sınava girecek. Oradaki DDA bağlaç konumunda nasıl değerlendiriyorum, nasıl tespit ediyorum? Şöyle Ali sınava girecek. Bakın DDA'yı çıkardım ve anlam bozulmadı. Ama Ali de sınava girecek derken başka bir anlam daha katıyorum cümleme. Ali gibi sınava giren başkaları var ve bu sınava Ali de girecek ekstra. O yüzden bakın sonradan dahil olma anlamını katıyor cümleye. Bağlaç olan DDA'nın böyle bir görevi var. Tekrar ediyorum. Bağlaçlar ayrı yazılır ve T, T şekliyle karşımıza çıkmaz. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Bulunma haleki ise cümleden çıkarıldığında kesinlikle anlam bozulur. T, T şekliyle karşımıza çıkar ve bir isme gelerek ona adı üzerinde bulunma hal eki anlamını katar diyebiliriz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlardan ibaretti. Bir sonraki videomuzda ki ve mi ile devam edeceğiz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Öpüyorum sizleri.